Baba, kalk baba. Annemle konuşman lazım. Gel. Dur, dur, ne oluyor? Ne konuşacağım? Baba, her şeyi açık açık anlatman lazım anneme. Bana inanmıyor. Bir Türk kızım, sakin ol. Ben neyi konuşacağım? Neye inanmıyor? Sen hani sizin için burada kaldım demiştin ya. Annem inanmıyor buna. Bunun doğru olduğuna inanmıyor. Hadi gel ona da anlat baba. Hadi ne olur. Herkes annem bana hala kızgın. İnanmayabilir. Sen de üstüne gitme tamam mı? Nedenmiş? Sana kızgın olacak ne var ki? Hem ben Helin konuştuktan sonra her şeyi anladım. Ne anladın? O kaza yapmış. Sen de onu kurtarmışsın. O yüzden evlenmişsin onunla. O kadar iyi bir kalbin var ki o kadını o halde bırakamamışsın işte. Baba ben her şeyi anlıyorum. Pişman olduğunu da anlıyorum. Eğer bunları anneme söylersen, anlatırsan anlayacaktır. Benim inandığım gibi inanmasını istiyorum sana. Babam. Annem sana inanırsa eğer... ...eskisi gibi bir aile oluruz. Sen bizi alır götürürsün buradan. Çok uzaklara gideriz. Düşünsene bir. hep.